Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir boz duman yavrumuz vardı. Biliyorsunuz bu rahatsızlanmıştı. Ben buna ara vermiştim. Tedavisini bitirdim. Ee, kendine geldiğini düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Bunu teke almıştım arkadaşlar. Ee, ne yapacak, ne edecek? Bir deneyelim, bir bakalım. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Ha Allah bismillah diyelim bakalım. Aferin, rahatça kalktı. Rahat kalktı arkadaşlar. Güzel. Uçuma verdi kendisini. Direkt olarak. Biraz gezsin, dolaşsın bakalım bir. Maşallah. Şimdi arkadaşlar hayvan e, kırlangıç çok şu anda. Kırlangıçlardan aşırı tedirgin oluyor. Bunu da fark ettim. Şöyle göstereyim size. Zaten hızlı uçuyorlardı da kırlangıçlardan daha da bir hızlı uçmaya başladı. Yaklaşık bir sekiz on dakikadır uçuyor. Demin ilk seferini çektim. İlk gelişiydi. Kırlangıçlardan çok çekiniyor şu an. Ama inşallah çok güzel şeyler yapacak yani, bu mazeret değil. Sabah erken. Onlar da şimdi kırlangıçlarda yuva yapmak için büyük ihtimal çamur mamur topluyor sağdan soldan. Burada bahçe, tarla. İster istemez tabii ki hayvanlar uçacak. Ha, buralara inmiyorlar ama alçakta geziyorlar. Serçeler var şu anda bahçenin içinde. Buraya traktör soktuk arkadaşlar. Patozladık. Şu odunlar kesilecek, bir yere istiflenecek. O odunlar da oradan kalkacak. Bura da bayağı bir düzene girecek yani. Nasip olursa çok güzel olacak yani. Çim olacak komple. Fıskiye takılacak. Projektörler falan. Belki gece bile kuş uçurabiliriz. Aydınlık olursa, yeterli olursa ışık. Neden olmasın arkadaşlar? Neden olmasın, kuş uçurabiliriz gecede. Bu arada hayvanlar arkadaşlar, sıcaklar başlıyor. Sıcaklarla beraber kümeslerinizin havalandırmasına falan çok dikkat edin. Ee, gözlemleyin. Değişiklik yapabilirsiniz. Mesela ben havalandırma sistemlerini biraz değiştirmek zorundayım şimdi. Çünkü hayvanlarda üst solunum enfeksiyonu başlıyor. Ee, kümesleriniz temiz olsun. Ben temizleyeceğim, ben de temizleyeceğim. Ayağımdan dolayı pek fırsat bulamadım ama ilk fırsat temizleyeceğim. Kaçtır söylüyorum zaten. Ee, ondan sonra kümeslerinizi temiz tutun ki üst solunum, yolları hastalıkları olmasın. Göz nezlesi, üst solunum hastalığı olmasın arkadaşlar. Kümeslerinizi temizleyin. Biraz toz kireç sepin. Mis gibi hem mikrop kırılır hem de hayvanlar. Aferin sana, çok güzel taban çevirdi. Aferin sana. Yani hem de kümesleriniz e, tertemiz, pırıl pırıl, sağlıklı olur arkadaşlar. İlk fırsatta ben de yapacağım. Kendi tavsiyeme kendim uymak zorundayım. Aferin, çok güzel taban dönüyor. Aferin sana eşek sıpası. Hayvan kendine gelmeye başlamış arkadaşlar. Toparlamaya başlamış. Taban taklasını çok güzel dönüyor arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Yani e, birden çeviriyor zıp diye. Seviyorum arkadaşlar. Her gün kuş üstüne koyacak. Her gün kuş e, insanı heyecanlandıracak. Anlatabildim mi? Yani düz ayak uçmayacak yani. Kuş kendi atraksiyon yapacak ya kendi kendine. Yani kuş seni cezbedecek, seni şevke getirecek, seni coşturacak. Senin o bütün yorgunluğunu alacak. Bak geliyor gene, gene oynaması lazım şimdi. Aferin. Aferin. İnecek mi, yürüyecek mi? Yürüdü. Şimdi burada arkadaşlar, şurada tam karşıda şu palmiye ağacı var bakın. Şu palmiye ağacının orada arı var. Kovanlar var yani. Oradan buraya kadar arı geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama kuşun altında, arkasında hep bir arı görüyorum ben. Özellikle oyuna geldiği zaman arıyı arkasında görebilirsiniz. Kaliteli bir makinemiz olsaydı size ben o arıyı çekerdim arkadaşlar. Bu arada kuş dört tane falan yaptı herhalde. dört mü yaptı, beş mi yaptı? Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Düzelme var kuşta. Rahatsızdı, düzeldi. O da iyi yani. Tedavisi oldu. Güzel. Uçumu falan hızlı, rahat. Biraz kırlangıçlardan tedirgin oluyor ama onda da sıkıntı yok artık. O kadar yapacak bir şey yok. Havada herkesin hakkı var. Bütün kanatlar havayı paylaşıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok bunda. Sen şimdi, sen şimdi uçma diyemezsin. Oradan gelir mi? Gelir. Aferin sana be. Aferin sana eşek sıpası maşallah. Evet arkadaşlar, kısa kısa oynuyor şimdilik. Ama oynuyor. Uzatır, yapar, doldurur. Bakacağız ne olacak, ne bitecek. Her şeyin ilacı zaman arkadaşlar. Zamanla her şey düzelir. Hemen bakın oyundan çıkıyor gidiyor.
Bu arada arkamdan çatır çutur sesler geliyor şuralardan. Bu mevsimde arkadaşlar otluk alanda artık havalar ısındı biliyorsunuz. Otluk, çalılık alanlarda, ağaçların diplerinde falan dikkatli olun arkadaşlar. Özellikle yılanların falan şu anda üreyip çıkma zamanı. Yani yavru yılanlar yavruladı, üredi ve şu anda piyasaya çıkıyorlar. Kipriler, yılanlar, kaplumbağaların tam şimdi zamanı arkadaşlar. Bakın oradan gelir mi? Çok güzel geliyor. Aferin be. Ay maşallah sana. Yani gelir mi? Gelir arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yani biz spontane, her şey spontane. Bakın ben kuşu kaldırırım. Ne yapar? Sizler de benimle beraber görürsünüz. Vallahi de billahi de ben bu kuşu bir haftadır uçurmuyorum. Bir haftadır dinlendirmeye, dinlenmeye aldım. İlaç girdim falan filan derken kendine gelmeye başladı. Bugün ilk defa sizle görüyorum. Ne yapıyorsa size de yapıyor, bana da yapıyor. Ha, canlı seyretmek her zaman çok daha güzel ama böyle seyrettirmeye çalışıyorum sizlere. Yani arada bir kızıyorum, şey yapıyorum ama kusuruma bakmayın. Gerçekten gelir mi gelir. Geçti eşek sıpası. Bu arada kahvem tam dökülmemiş. Allah'tan içinde kalmış yani. Onu da içiyorum sıcacık sabahın yedisinde arkadaşlar. Genelde şu karşıdan geliyor. Şu anda altında kuş yok arkadaşlar. Bakın geldi. Aferin sana eşek sıpası. Güzel. Yapıyor bir şeyler. Sizce gidişatı nasıl? Sizler de yorum bölümüne belirtebilirsiniz arkadaşlar. Fikirlerinizi beyan edebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Alınmaca darılmaca yok. Şu an benim görüşüme göre kuş gidişatı iyi. Yani benim kuşçuluğuma göre. Siz ne dersiniz? Ya da ne görürsünüz? Onu bilemem. Bu arada Instagram sayfam da var arkadaşlar benim. Oradan bana ilaçlar hakkında, hastalıklar hakkında soru sorabilirsiniz. Kuşlara fısıldayan adam diye. Unutmayın. Oradan da bana ilaçlar hakkında, hastalıklar hakkında soru sorabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kendini yükseğe attı kuş. Bayağı bir yükseğe attı. Ortavanın üstünde.
Geziyor, gezmeye başladı arkadaşlar. Şimdi gelip gelip oynamanın kendine bir faydası olmayacağını bilir. Anlayacak. Bir dakikada iki dakikada bir gelmeli. Şimdi kendini bakın yüksekte şu anda. Dinlendirmeyi öğrenecek. Şimdi yükseğe atacak, dinlenecek. üç beş dakika sonra gelecek, atlayacak arkadaşlar. Yani normalde aralıkları, yani oyuna sefere gelme aralıkları e, şimdi ekelerden uçurmaya başlayınca size ben o zaman da göstereceğim. Kesintisiz canlı da yapabilirim. E, eke kuşun arkadaşlar oyuna gelme sefer aralığı zamanı bana göre ideal bir kuşun çok sıkmayacak, çok da sık gelmeyecek, boğmayacak seni yani, anlatabildim mi? Hani beş dakikayla arkadaşlar on dakika arasında gelmesi lazım oyuna. Onun dışında böyle arka arkasına atlayan kuş insanı sıkar yani, he- heyecanı kalmaz. Çok geç gelen kuşun da heyecanı kalmaz. E çünkü bir saat kuş beklemek, kuş aramak para havada, yani ben hoşuma gitmiyor. Kuşun zamanlaması olması lazım. Aferin sana be, çok güzel uçuyorsun. Aferin sana. Ve yönünü bulamadın. Hadi şuradan gel. Şöyle biraz zoomladım arkadaşlar. Şu gelişinde şu taban taklasını falan görmenizi istiyorum. İnşallah zoomladığımda bozulmadan çeker. Şöyle odaklıyım ben karşıya. Şu an uçuyor. Hızlı uçuyor hatta. Ha dediğim gibi, ha nerede? Ha kuşu diyordum. Yani kuş çok sıkmayacak arkadaşlar. Çok böyle hani peş peşe hani dönüp dönüp atlıyorlar ya, gezmeden, tozmadan, kendini dinlendirmeden. Bakın kuşun sanki at, at, kuyruğunda atmaca varmış gibi gezecek. Gördünüz mü? Yani kuş böyle gezecek arkadaşlar. Kimin beslediği, kimin uçurduğu önemli değil. Bakın. Kuş hızlı uçacak. Kuş yani hani kanocular kürek çeker ya arkadaşlar. Kuş öyle uçacak. Ben öyle uçan kuşu, hızlı uçan kuşu seviyorum arkadaşlar. Öyle gidecek mesela, dönecek birden sokacak kafayı aşağıya. Ben öyle çok uzaklardan ha, atabilir, atmaya da bilir. Öyle at ille de atsın falan diye bir derdim de yok arkadaşlar. Aferin sana be. Geçti, ters yönden geldi. Düzden geleydi oynardı arkadaşlar. Oradan geldiğinde oynayabilir. Şu an geliyor bakın. Geldi. Lan eşek seni beni kandırdı. Hepimizi kandırdı. <laughs> Şimdi orada heyecan yaptı herhalde. Nerede o? O tarafta. Şimdi gelecek, biraz zoom açık tutayım arkadaşlar. Bu arada şu gelişini, yani taban taklasını görmenizi istiyorum.
Ben de burada dolaşan ne diyorum? Koskoca kertenkeleymiş. Bakın orada heyecan yaptı, orada patladı. Gördünüz mü? Heyecanını yenmesi lazım. Gezmesi lazım. Heyecanını yenmesi lazım. Kendini dinlendirip hedefe atlaması lazım. Ne tarafa geçti? Arkaya geçti. Burada. Evet, buradan gelecek arkadaşlar. Geliyor. Aferin. Aferin sana. Kuşta stil önemli arkadaşlar. Stili iyi olması lazım. Yani uçum tertibatı, uçum stili, hedefe gelişi, hedefe alçalma mesafesi, efendime söyleyeyim e, ilk taban takladan sonra yüklenmesi, takla aralarını açması, e, sonunu bağlaması, oyundan sonra kafayı çevirip gitmesi. Yani bunlar oyun kuşunda aranan özellikler arkadaşlar. Bunlar olduğu zaman kuş oluyor işte. Bunlar olmazsa kuş olmuyor arkadaşlar. Kısa dönecek, girecek. Aferin sana. Bakın altına kuş sermedim. Gitti oraya indi, gördünüz mü? Biraz ileriye indi. Yani yaklaşık bir yedi sekiz hedeften bir sekiz dokuz metre ileriye indi. Şimdi neden indi? Sıkıştı. Bir haftadır uçmuyordu. Sıkıştı arkadaşlar. Sıkışınca ne yaptı? Kendini dengeleyemedi. Bak şimdi oradan koşarak geliyor. Koşar adımlarla geliyor. Şaşırdı, o da şaşırdı ne yaptığını bakın. Görüyor musunuz? Bakın şu anda şaşırdı o da. Bir daha kalkabilir belki. Çünkü normalde inmezler yani. Şaşırdı o şimdi. Koşturarak geliyor bakın. Ben diyor ne yaptım diyor kendi kendine.
<laughs> Neyse. Şimdi altına kuş açsaydık arkadaşlar tabii ki yerine inecekti. Hatta normalde de yerine iner de. Bugün ilk uçumu, ilk uçumunun heyecanına veriyoruz artık. Böyle şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Kuş bizim sonuçta bahçemizde. Ama gönül ister ki şu hedef de tabii dağıldı biraz. Junior Efendi hedefin parke şeylerini yırtmış, sinirlenmiş gene bir şeylere. Cutlarını sökmüş. Zaten hedefi de bozacaktım. O da hissetmiş herhalde, yardımcı olmuş. Bakın geldi. Hedefine geldi, kuş geliyor. Ben bir de şunu seviyorum arkadaşlar. Bu kuşlara atmaca dahi vursa düşürsün bir yere, yürüyerek gene gelir evini bulur. O derece akıllı kuşlar. Yani Allah olmayanlara da nasip etsin ama yani kendi kuşum diye demiyorum. Asla bir yerde zorla tutamazsın. Zorla teslim alamazsın. Çık bakayım. Çık. Zorla hiçbir şey yaptıramazsın arkadaşlar. Aferin sana. Aferin sana. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu kuşumuzu da uçurdukça sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gelişmeleri hep beraber göreceğiz. Hoşça kalın. Esen kalın. Üstümden geldi vallahi, arkamdan. Ay maşallah sana, inmeye zorluyor arkadaşlar. İnişini de çekelim. Döndü geliyor bakın. Döndü geliyor, arkamdan geliyor. Hop. Ay maşallah sana. İnişini çekelim. Gene gelecek. Dolanıp gelecek şurada. Sıcak arkadaşlar havalar. Eşek sıpası niye geçtin üstümden? Gel şurada bir oynayaydın. İnişini çekeyim arkadaşlar özellikle. Geliyor bakın telin üstünden. Arkadan geldi. Bakın sıkıştı iyice, nereye kondu gördünüz mü? Ağzına bakın arkadaşlar, sıkıştı iyice. Altına da kuş koymadım. İyice sıkıştı bakın, oraya attı. Şu an rahatsız bakın, oradan kalkacak o. Ha, şu an rahatsız. Bak. Şimdi oradan kalkması lazım. Kafeslerin oraya inmesi lazım. Şimdi bak. Aptallığının bedelini. Heh, bak. Heh.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Onu oradan kaldıracağız. Niye? Orada ne işi var? Oraya konmayacak. Nereye inmesi gerektiğini öğrenecek. Ben orada yem veriyorum bana? Vermiyorum. Nereye inmesini öğrenecek arkadaşlar. Bakalım nereye inmesini öğrenecekmiş. Özellikle videoyu durdurmuyorum. Bakalım nereye inecek. Şöyle saçma sapan hareketlere tahammülüm yok benim. Hı. Arkadan geldi. Nereye iniyormuş? Bakalım bu salak salak hareket yapan kuşumuz. Heh. Aferin. Şimdi yem yemeyi hak ettin. Salak.